Dükkandaki esnafların, sanatçıların, online mağazası olanların satış doktorluğu hikayesi. Esnaflar, sanatkarlar, online veya yerleşik mağaza sahipleri. Birinci kural. Satışın formülünü elinize yazacaksınız. Çünkü ondan başka çıkış yolu yok. Ondan başka satış arttırma yolu yok. Elinize yazın ve okuyun. Toplam satış eşittir potansiyel çarpı çevrim oranı çarpı işlem adedi çarpı işlem hacmi. Bunlardan birini arttırmadan satışları arttırmanız mümkün olmayacaktır. bir. Potansiyel. Dükkana giren müşteri sayısını arttıracaksınız. İkna bilimi içeren reklamları, pano, resim, görsel, slogan. Bunları içeren reklamlar yapacaksınız. Duyurular yapacaksınız. Dükkanı aydınlatacaksınız. Işıklar koyacaksınız. Yönlendirmeler koyacaksınız. Kendinize sormanız gereken şey, bu dükkana daha fazla insan girmesi için ne yapabilirim? Bunu çevrenize de sorun, çalışanlara da sorun, aile bireylerinize sorun. Dükkana daha fazla insan girmesi için ne yapabiliriz? Bununla ilgili on yirmi adım yazacaksınız ve her gün bunun üzerine çalışıyor olacaksınız. Unutmayın, dükkana daha fazla insan girdiği sürece işiniz daha fazla artacaktır. iki. Çevrim oranı. Dükkana giren insanlara herhangi bir ürün veya mal satmaya çalışırken ikna bilimini kullanacaksınız. İltifat, anlama, benzeme, sizi beğenmesini sağlamak, içeride işinizi güzel görünmek. Müşterinizin dükkanda daha uzun kalması için belki çocuklar için eğlenceli oyuncaklar koyacaksınız. Bir ikramda bulunacaksınız. Alışveriş merkezlerinin taktiğini uygulayacaksınız. Dükkan içerisinde gezmeleri için, daha uzun kalmaları için bir ortam yaratacaksınız. Biliyorsunuz, alışveriş merkezlerinde bu taktiği uygularlar. Merdivenleri, inişleri ve çıkışları farklı yerlere koyarlar ki çünkü dolayısıyla siz içeride iki alt kata inmek için alışveriş merkezinde üç tur atmanız gerekir. Alternatif teknikler, mağaza içerisinde fırsat alanları, raflarda duran ürünler ellenmez, dokunulmaz. Mağazanın ortasına yığma yapacaksınız. Bu yığma yaparsanız müşteriler ona dokunuyor olacak. Atın bir leğenin içine cep telefonlarını, bakın bakalım çok daha fazla elleniliyor mu, satılıyor mu? Bunu kendiniz görün. üç. İşlem adedi. Müşterilerinize ikinci alışverişlerinde indirim vereceğinizin sözünü verebilirsiniz. İndirim kuponları verebilirsiniz. Referans getiren müşterilere ayrıcalıklar sunabilirsiniz. E-mail listelerine kayıt olmanızı sağlayabilirsiniz.
Sosyal medya hesaplarınızı takip etmesini sağlayabilirsiniz. Orada fırsatlar yaptığınızın haberlerini verebilirsiniz. Bu fırsatları takip ederek kazanır, kazanmalarını sağlayabilirsiniz. Yani bir müşteriye birden fazla satış yapmak için yapacağınız on adım neler olacak? Bunları yazılı olarak ortaya koyacaksınız ve her gün üzerine çalışacaksınız. dört. İşlem hacmi artışı. Bu eğitim devam eden satış mühendisliği eğitimini mutlaka alacaksınız. Müşteriyi hayran bırakan müzakere tekniklerini öğreneceksiniz. İşlem hacminizin nasıl arttığına siz dahi inanamayacaksınız. Esnaflar, dükkan mağaza sahipleri, satışın formülü, ikna bilimi sizin işinizi geliştirecek. Eğitimi gerekirse her hafta tekrar tekrar motivasyon aracı olarak izleyin. Satışlarınızı çok ama çok arttırın, çok para kazanın.